Herkese selamlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz FSL'nin Arjantin futbol takımıyla yaptığı bir anlaşma var. Bunun kutlamak için de 400 adet Genesis Raffle Mint'i Muar üzerinde bugün itibariyle başladı. Herhangi bir ağda 10.000 GMT yatırıyorsunuz ya da 10.000 FSL puanı yatırarak Pay diyorsunuz. Bu kadar basit. Pay with GMT ya da Pay with FSL Point. Pay with GMT derseniz GMT ile katılmış olursunuz. Pay with FSL Point derseniz de FSL puanlarınıza katılmış olursunuz. Yapacağınız başka bir şey yok. Herhangi bir ağda Polygon olur, Solana olur, Ethereum olur, BNB ağı olur, BSC olur, fark etmez. Katılabiliyorsunuz. O kendisi otomatik atıyor. Yalnız şunu bilmeniz lazım. Bana gelen mailde ayakkabıların Polygon ağında olduğu belirtilmiş. Hepinize bol şans.